Selamlar sevgili Atabeylilerim, şampiyon 8. sınıflarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok şükür çok iyiyim. Şimdi bugün yani bu videomuzda sizlere ben ne anlatacağım? Cebirsel ifadeler anlatacağım. Cebirsel ifadeler normal şartlar altında birinci dönemin konusu. Ama biz böyle bir başlangıcına girmiştik çünkü eksiklerimizin olduğunu düşünüyorduk. O şekilde ne yapacağız şimdi sizlere? Ben cebirsel ifadeleri anlatacağım. Cebirsel ifadelerin bu ilk kısmı aslında 6. sınıflara da anlatılan kısım. Hatta 6. sınıfların PDF bu. Aramızda kalsın. Çaktırmayın. Mesela şu modelleme vesaire sizler görmüyorsunuz ama olsun, ben sizlere ufaktan böyle bir değinmiş olacağım. Cebirsel ifadelerin dediğim gibi bu ilk kısmı ne dedik? 6. sınıfların da konusu aynı zamanda, siz bunu geçmişte de görmüştünüz. Ama soruları vesaire daha ağır şekilde ya da böyle daha çarpanlarına ayırma şeklinde daha böyle nasıl diyeyim formülize halini ne yapmıştık? 8. sınıfta görmüştük. Yani 8. sınıf konusu olarak görüyoruz. O şekilde söylemiş olayım. Ön bir bilgilendirme yapıldı. Şimdi hadi gelin cebirsel ifade ne demekmiş, değişken ne demekmiş, terim ne demekmiş bunlara kısaca bakalım. Şimdi dedi ki içinde en az bir tane değişken ve işlem bulunduran ifadelere denir. Bu değişken dediğim şey aynı zamanda ne? Bilinmeyen şeklinde de söyleyebiliyorum. Bu ifadelere ben cebirsel ifade diyormuşum. Cebirsel ifadelerde kullandığımız sembol ya da harfler aslında sayılardır. Mesela ben x dedim. Bu x dediğim şey aslında herhangi bir sayı. Ben bilmediğimden dolayı buna x diyorum. Bilmiyorum o sayıyı. Ondan dolayı x diyorum, y diyorum, z diyorum gibi düşünebilirsiniz. Ne demiş? Bu harf ya da sembollere değişken, bilinmeyen denir. Zaten az önce söyledik. Değişken, bilinmeyen şeklinde adlandırılmış oluyor. Mesela demiş ki b eksi 4 ifadesi bir cebirsel ifadedir. Neden cebirsel ifade? Bir tane bilinmeyeni var. Aynı zamanda bir çıkartma işlemi, işlem var. Ondan dolayı ne bu? Bir cebirsel ifade. Terim dediğim şey neymiş bakalım? Cebirsel ifadelerde toplama ya da çıkartma işaretleriyle ayrılan ifadelerin her birine terim denir. Yani ben ne yapmış oluyorum? Toplama ya da çıkartma işareti gördüğüm anda birinci terimim diyorum. Sonra ikinci terimim demiş oluyorum. Yani ne demişiz? 8b artı 2 ifadesinde 8b bir tane terim olmuş oluyor. Artı 2 de bir terim şeklinde söylemiş olduk. Peki ne demiş burada? Cebirsel ifadelerde bilinmeyeni bulunmayan terimlere sabit terim denmiş dedik. Şimdi ne buradaki olayımız? Bilinmeyeni bulunmayacak. Yani değişkeni olmayacak. Bunlara ne diyormuşum? Sabit terim diyormuşum. 8b artı 2 ifadesindeki sabit terimim benim artı 2. Şimdi şunu da şuradan aklınıza gelebilir. Mesela 8b neden bir sabit terim değil? Ben b değişken ya hani. B'ye 1 dersem 8 olur. 2 dersem 16 olur. Bakın değişiyor. Sabit kalmıyor. O yüzden artı 2 ifadesi her türlü sabit kalacağından dolayı, değişmeyeceğinden dolayı artı 2 ifadesi ne dedik? Sabit terim şeklinde söylemiş olduk.
Bakalım bir diğer anlatmamız gereken şey neymiş? Benzer terimmiş. Cebirsel ifadelerde üsleri aynı olan değişkenin aynı ya da farklı katsayılara sahip terimlerine benzer terim denir. Şimdi şöyle, üsleri aynı olacak, değişkenleri aynı olacak ama katsayıları farklı olabilir, sıkıntı yok. Mesela burada 3y ile eksi 2y'yi söylemiş bana. İkisi de benzer terimdir demiş. Neden? Çünkü üsleri yazmadığı için 1 ve aynı zamanda değişkenleri aynı. Katsayıları farklı olabilir, sıkıntı yok. O yüzden bunlar ne dedik? Benzer terim demiş olduk. Bakalım burada ne diyor? Değişkenin çarpıldığı sayıya katsayı denirmiş. Değişkenimin mesela burada 5b ifadesi. B yani değişken neyle çarpılmış? 5 ile çarpılmış. 5 ile çarpıldığından dolayı 5 bir katsayıdır diyorum. Aynı zamanda sabit terimler katsayıdır. Sabit terimler de katsayıdır dediğimiz için artı 12 de buradaki katsayım olmuş oluyor. Evet, bakalım burada ne demişiz? Bir sayının 7 katını nasıl ifade edecekmişim? 7x olarak. Burada bazen daha küçük arkadaşlarımız mesela 5. sınıflar, 6. sınıflar artık hangisi ise. Mesela işte x yerine 5 koyalım diyorum. 75 olarak söylüyorlar ama aslında 7x'in biz ne olduğunu biliyoruz. 7 çarpı x olduğunu biliyoruz. Ondan dolayı karıştırmayın. Hani yine olsun söyleyeyim dedim. Biliyorsunuzdur da. Bir sayının 7 katı derken o sayıyı bilmediğim için bilinmeyen olarak x'i almışım. 7 katı dediği için de 7 şeklinde yazmış olduk. Peki bir sayının 8 eksiğinin 3 katı derken şimdi ilk başta 8 eksiği dediğinden dolayı y demişiz burada bir sayıya. İlk başta bir y'den 8'imi çıkartıyorum. Sonrasında 3 katını alıyorum. Neden? Çünkü bir sayının 8 eksiğinin 3 katı. Şimdi parantez içine almasaydım şöyle olacaktı. 3 çarpı y eksi 8. İşlem önceliği diye bir şey var. İşlem önceliğinde çarpma ilk başta geleceği için ne olacaktı? İlk 3y çarpacaktım. Yani 3y yapacaktım. Sonrasında ondan 8'i çıkartacaktım. Bu yanlış bir ifade olur. Yani mesela y yerine bir şey koyarsanız görürsünüz neyin hani şey olduğunu, ne kadar fark ettiğini. O yüzden işlem önceliği önemli demiş olalım. Ne demiş burada? Bir cebirsel ifadenin değeri bilinmeyenin alacağı değere göre hesaplanır. Mesela burada x yerine 5 demiş. X yerine 5 koyarsam 7 çarpı 5 artı 2'den şurası 35 olur. Artı 2'den de 37 şeklinde zaten burada da bulmuşuz demiş oluyoruz. Burada ne demişiz? Bunlar tabii 6. sınıfta cebirsel ifadeleri yazarken modellemeden de faydalanıyor. X adında böyle 4 tane turuncu kutu koymuşuz. Bunlara x demişiz. Yani 4 tane x ne demek? 4x demek. 3 tane de z şeklinde, z adında böyle yuvarlak mavi <clears throat> yuvarlaklar vermişiz. 3 tane de z, 4x artı 3z şeklinde bunları da modellemiş oluyoruz. Şimdi İşte sabit terim, benzer terim, katsayı gibi alıştırma yapmıştık biz dersimizde. Ama şu anda gerek yok. Zaten neyin ne olduğunu böyle sizlere hızlıca söylemiş oldum. Orada direkt soru çıkmıştı. Burada ben anlattığım için şimdilik yapmamıza gerek yok. Demişiz ki en sade halde <laughs> aşağıdaki ifadeleri en sade halde cebirsel olarak yazınız demiş. Şimdi en sade halde olması ne demek? Bunları bir topla demek. Yani bir karışık duruyor burada. Bir sürü uzun tren gibi bir şey olmuş. Bunları bir ne diyoruz? Topla diyoruz. Şimdi baktığımda 5x artı 3x bir benzer terimleri ne yapacağım? Toplayacağım. Yani ne oldu? Burası 8x oldu. Sonrasında sabit terimlerimi de ne yapacağım? Toplayacağım, çıkartacağım. Artı 4 eksi 1'den burası ne olmuş olacak? Artı 3 olmuş olacak. Bakın direkt 8x artı 3 diye sade haliyle yazmış oldum. Peki burada ne diyor? 5y eksi 3x eksi 4x eksi 2y şeklinde yazmış. Şimdi ne yapıyoruz böyle ifadelerde? İlk başta eksiği dağıtmakla başlıyorum. Eksiği dağıttığımda ne olacak? 5y eksi 3x eksi 4x eksi ile eksinin çarpımında artı 2y şeklinde yazmış olduk. Peki bunu bir toplayalım. X'leri x'lerle, y'leri y'lerle topladığımda ne olacak? Bakın y, y, 5y ile artı 2y yani 7y oldu. Sonrasında eksi 3x ile eksi 4x'i de toplarsam eksi 7x şeklinde yazmış olurum. Bu da bunun en sade hali. Ama artık y ile x'i toplayamayacağımdan dolayı bu şekilde bırakmış oluyorum. Şimdi ne demiş burada bana? Aşağıdaki işlemleri yapar mısın demiş. Tabii ki yaparım. Ne olacak? 7 çarpı eksi 2x demişiz. Burada ne olacak? Normal bir şekilde parantez içine aslında dağıtmış olacağım. 7 ile eksi 2x'i çarparsam da eksi 14x şeklinde bulmuş olurum. Sonrasında burada 5 çarpı eksi 2 çarpı 3x demişiz. Direkt hepsini çarptığımda ne olacak? 5 ile eksi 2'yi çarptım eksi 10. 3 ile de çarptığımda eksi 30 olmuş olacak. Ama burada bir x var. X'i de yazmış oldum. Burada ne demiş? A kare B çarpı AB kare demiş. Şimdi A karenin ben aslında A çarpı A olduğunu, yanında da bir tane B çarpanı olduğunu biliyorum. Sonra çarpı diyorum. A çarpı, bakın B kare de B çarpı B değil mi? Ne yapacağım aslında? Burada 3 tane A, 3 tane de B çarpılmış fark ettiyseniz. Yani A küp çarpı B küp şeklinde yazabilirsiniz. Ya da şöyle olur. Bunların üzerlerinde bir tane 1 var. Çarpmada ne oluyordu? Üstler toplanıyordu. Ondan dolayı A küp B küp şeklinde yazılabilir.
Peki burada ne demişiz? Şimdi yine bu <clears throat> eksi 2x'i ne yapıyorum? Dağıtarak çarpacağım. Eksi 2x ile x'i çarparsam eksi 2x kare olmuş olacak. Daha sonrasında artı diyorum. Neden artı diyorum? Çünkü eksi ile eksinin çarpımı. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağından dolayı artı yazdım. 2x ile eksi, yani 2x ile diyeyim 3y'yi çarparsam da 6xy şeklinde yazmış oluruz diyelim. Burada ne diyor? 2x artı y çarpı 3x eksi 2y. Şimdi burada tek tek çarpmış olacağız. İlk başta 2x'i 3x ve eksi 2y ile çarpacağım. Sonrasında y ile 3x'i ve eksi 2y'yi çarpmış olacağım. Şimdi yapacağım ilk şey 2x ile 3x'i çarpmak. 6x kare olmuş oldu. Sonrasında 2x ile eksi 2y'yi çarparsam eksi olacak. Çünkü bir tanesi artı bir tanesi eksi. Eksi 4xy olmuş olacak. Sonrasında artı y ile 3x'i çarptığımda artı 3xy olmuş oldu. Sonrasında artı y ile eksi 2y'yi çarparsam da eksi olacak ve 2y kare şeklinde yazmış olduk. Şimdi burayı bir toplayalım. Zaten 6x karem tek başına 6x kareye yazdım. Şimdi burada eksi 4xy ve bir tane de 3xy var. Bu direkt ne olacak? Çıkartma işleminden eksi xy olmuş olacak. Sonrasında eksi 2y karemde zaten durmuş oluyor. Bu şekilde yazacağız, <laughs> yazacağız ve işlemimizi bitirmiş olacağız gençler. Bakalım bir diğer sorumuzda ne demiş? <clears throat> Şekilde kenar uzunlukları verilen dikdörtgenin alanını santimetre kare cinsinden gösteren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi herhangi bir dikdörtgen verseydi burada ve bana x eksi 4 yerine işte 4 verseydi, x eksi 3 yerine 3 verseydi ne yapacaktım? Kısa kenar ve uzun kenarı çarpıp da alanı bulmuş olacaktım. Ama burada yine aynı şeyi yapacağım aslında. Sadece x'ler y'ler girmiş içerisine. Cebirsel ifadeler girmiş. Yani burada ne diyor bana? X eksi 3 çarpı x eksi 4 demiş olacak. Çünkü alan buluyorum. Uzun kenar çarpı kısa kenar diyorum dikdörtgen alanda. Yapacağım işlemler bir öncekiyle aynı olmuş olacak. Ne olacak? 2 değil x kare. Sonrasında x ile eksi 4'ü çarptım. Eksi 4x. Eksi 3 ile ne yapacağız? X'i çarpacağız. Eksi 3x. Sonrasında eksi 3 ile de eksi 4'ü çarparsam artı 12 şeklinde bulmuş olduk. Şimdi burayı bir toplayacağız. Ne olacak? X karem yazıldı. Eksi 4x ile eksi 3x'i toplarsam ne olacak? Eksi 7x olmuş olacak. Ve daha sonrasında artı 12'yi de yazdığımda cevabımın C şıkkı olduğunu rahatlıkla bulmuş olacağım.
Evet. Şimdi son sorumuza geldik. Son sorumuzda da şöyle bir şey diyor. 10x kare artı 12x eksi 10 kilometre yolu gidecek olan bir otomobil saatte ortalama 10x artı 4 kilometre yol alarak x eksi 3 saat gitmiş olacak. Buna göre otomobilin geriye kalan yolunun kaç kilometre olduğunu veren cebirsel ifade hangisidir? Şimdi burada dediğim gibi bakın az önce de söylediğim gibi bunları cebirsel ifade olarak düşünmeyin. Normal bir sayıda ne yapacaksınız? Aynı şeyi cebirsel ifadede de yapacaksınız. Şimdi ortalama 10x artı 4 kilometre yol alarak x eksi 3 saatte gittiyse gittiğim yolu bunların ikisini çarparak bulacağım, değil mi? Yani 10x artı 4 ile x eksi 3'ü bir çarpalım. Daha sonrasında ne yapacağız? Toplam kilometreden bunu çıkartmış olacağız. Bu ne? Gittiğim yolun aslında ne kadar olduğunu verecek bana. Şimdi çarpıyorum hemen. 10x ile ne yapacağım? İlk başta x'i çarpacağım. Yani 10x kare olmuş olacak. 10x ile sonra eksi 3'ü çarptım. Ne olacak? Eksi 30x olacak. Sonrasında artı 4 ile x'i çarpıyorum. Artı 4x oldu. Artı 4 ile de eksi 3'ü çarptığımda eksi 12 olmuş oldu. Burayı bir toplayalım. Nasıl toplayacağız? 10x kare eksi 30 ile artı 4'ü toplarsam ne olacak? Eksi 26x olacak. Eksi 12'yi de bu şekilde ne yapacağız? Yazdık. Bu ne? Gittiğim yol. Gittiğim yol şeklinde hemen yazdık. Şimdi ne yapacağım dedik? Buradaki toplam yoldan bunu çıkartmış olacağım. Yani 10x kare artı 12x eksi 10 eksi 10x kare eksi 26x eksi 12 şeklinde yazmış olacağım. Bakın bunları çıkarttım. Şimdi bu eksi ne olacak? Dağılacak tabii ki. Yine aynı şekilde üşenmeden yazıyorum. Artı 12x eksi 10. Ne olacak? Eksi ile 10x kare, aynen 10x kareyi çarptığımda eksi 10x kare. Eksi ile eksi 26x'i çarptığımda artı 26x. Eksi ile eksi 12'yi çarptığımda artı 12 şeklinde yazmış olacağım. Şimdi burayı toplamak en basiti. Hemen şöyle ben toplayalım. Şöyle birazcık büyütelim. Topladığımda bakın 10x şöyle yapayım. 10x kare ile eksi 10x kare zaten birbirlerini götürdüler değil mi? Sonrasında şimdi ne yapıyorum? Artı 12x ile artı 26x'i topladığımda kaç olacak? 38x olacak. Eksi 10 ile de artı 12'yi işleme koyduğumda da artı 2 şeklinde yazmış olacağım. Yani 38x artı 2'den cevabımı B şıkkı olarak bulmuş oldum. Evet gençler, şimdi yapmış olduğumuz sorular tabii ki dediğim gibi cebirsel ifadelerin en baş kısmıydı. İşte bunun Geçen videoda, geçen dersimizde yaptığımız gibi alıştırmalar kısmı var. Onu da tekrar izleyebilirsiniz. İşte birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı vesaire biraz uzun bir konu. Ama dediğimiz gibi biz cebirsel ifadelerin bir tek başından alıp alıştırmalar yapmıştık. Geri kalanları zaten sizde. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.